Güzel Manisa'mızdan herkese selamlar ve saygılar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarifle yine karşınızdayım. Sizlere kıyır kıyır, içi elmalı, cevizli ve tarçınlı, dışı pudra şekerli ve kıyır kıyır harika bir elmalı tart tarifi vereceğim. Bakın yakından da görüyorsunuz, mis gibi oldu ve yapımı bir o kadar da kolay. Elmanın bol olduğu bu kış mevsimine yakışır bir tarif bu. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden hep beraber tarifi nasıl yapmışım izleyelim. Tatlımızın ilk önce iç harcını yapmakla başlayalım. Bunun için uygun bir tavaya küp küp doğradığım elmaları koydum. Ve üzerine şekeri ilave ederek elmaları pişirmeye başladım. Toplamda 4 tane büyük elma kullandım. Ben mayhoş ve çok lezzetli olduğu için burada yeşil elma kullanmayı tercih ettim. Tabii siz kırmızı da kullanabilirsiniz. Buradaki en önemli püf nokta elmaların suyunu çektirmemiz olacak. Eğer sulu sulu kalırsa hamurumuz kıyır kıyır olmaz. Bu nedenle buradaki püf noktayı lütfen es geçmeyelim. Elmalar iyice suyunu çekene kadar pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi elmalar iyice pişti ve sonra ocağın altını kapatıp bir kase kadar ceviz kırığı ve bir tatlı kaşığı tarçın ilave ettim. Ve son kez şöyle bir karıştırıp iç harcımızı soğumaya bırakabiliriz. Sıra geldi hamurunu hazırlamaya. Bunun için ben bir mutfak robotu kullandım. Bu şekilde çok pratik oluyor. Buzdolabından çıkardığımız soğuk 125 gram kadar tereyağını robotumuzun içerisine koyalım. Üzerine 3 su bardağı çok dolu olmayacak şekilde unu da ilave edelim. Ve şimdi hiç el değirmeden hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz robot sayesinde. Ama siz isterseniz elinizle de tezgah üzerinde yoğurabilirsiniz. Fakat tereyağı elinizin sıcaklığıyla temasa geçeceği için çok daha fazla tereyağı yumuşar ve böylece daha fazla un koymak zorunda kalırsınız. Bu şekilde de kıyır kıyır bir hamur elde edemeyiz. Ara ara malzemeleri bu şekilde orta kısma toplayarak tekrardan robotumuzu çalıştıralım. Çok pratik oluyor bu şekilde. Yarım su bardağı pudra şekeri ve bir paket vanilyayı da bu karışımın üzerine dökelim. Bütün kuru malzemeleri bitirmiş olduk. Şimdi sıra geldi sıvı malzemeleri eklemeye. Bunun için bir tane tam yumurtayı, bir tatlı kaşığı sirkeyi ve 4 yemek kaşığı sıvı yağını da tekrar karışımın içine ilave edelim. Bu arada kattığımız sirke tartımıza inanılmaz bir kıyırlık katacak. Tekrardan robottan geçirmeye devam edelim.
Bu arada en başta tereyağı koymuştuk. Sonrasında sıvı yağ da ekledik. Bunun en önemli nedeni tereyağı ve sıvı yağ karışımları kurabiye yine kıtırlık kattığı için. Sizlere elimden geldiği kadar her aşamayı göstermeye çalışıyorum. Tart hamurumuz oldu bile. Şimdi streç filmi tezgaha serelim ve hamuru sıkıca hava almayacak şekilde kapatalım. Buzdolabında bir 15-20 dakika kadar hamurumuzu dinlendirelim. Hamurumuz çok güzel bir şekilde dinlendi. Şimdi 3'te 1 kısmını üzeri için ayıralım hamurumuzun. Ayırdığımız küçük parçayı da buzdolabının buzluk kısmında muhafaza edelim. Diğer büyük kalan kısmıyla da şimdi işleme devam edeceğiz. Hamurumuzu iki yağlı kağıt arasında merdane ile büyütmeye çalışalım. Daha fazla un kullanmamak için bu şekilde büyütmeyi tercih ettim. Hamurunuzu büyütürken kullanacağınız kalıbın boyutunda yapmaya dikkat edin. Ben kelepçeli kalıp kullandım, 24 santimlik, ama siz isterseniz borcamı da yağlayıp borcama da aynı şekilde hamuru yapabilirsiniz. Diğer yandan fırını da açmayı unutmayalım hanımlar. 180 derecede alt üst ayarda fırını ısınmaya bırakabiliriz. Hamurumuzu yeteri kadar büyüttük. Şimdi kelepçeli kalıbımızın tabanına da bu arada yağlı kağıt sermeyi unutmayalım. Ve dikkatli bir şekilde büyüttüğümüz hamuru kalıbımıza yerleştirelim. Bu kısımları da kesmedim videoda. Sizler de benim gibi fazla olan hamurları koparıp eksik olan yerlere yama yaparak birleştirebilirsiniz. Unutmadan söyleyeyim, eğer tariflerimi beğeniyorsanız ve yeni tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olup videolarıma beğeni ve yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, kalıbımıza hamurumuzu güzelce yerleştirdik. Tam orta kısmına iç harcını dökelim. İç harcı için iki tane önemli nokta yine hatırlatacağım. Birincisi iç harcının soğuk olması gerekiyor ve ikincisi ise sulu olmaması gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız hamurunuz asla ıslak ve nemli olmayacaktır. Tart hamurunun 3'te 1'lik kısmını buzluğa atmıştık. Onu da şimdi buzluktan çıkarıp rendeleyelim rendenin büyük gözüyle. Çok lezzetli bir tatlı oluyor bu.
Üzerinin son düzeltmelerini de yapalım ve sonrasında hızlıca önceden ısıttığımız alt üst ayarda 180 derecelik fırında yaklaşık 35-40 dakika kadar pişirelim. Ben biraz kızarmış sevdiğim için fazla pişirmiş olabilirim. Siz arzu ettiğiniz gibi pişirebilirsiniz. Tatlımız tamamıyla soğuduktan sonra dikkatlice kalıptan çıkaralım. Ve servis edeceğimiz servis tabağına tatlımızı alalım. Dikkatlice tabanındaki yağlı kağıdı da çıkaralım. Tamamen soğuduktan sonra da en son işlem olarak pudra şekerini serpelim. Sizler tatlımın son halini izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle.